EGO Genel Müdürlüğü Araç Bakım Onarım Dairesi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu 2025 Taksim 152 20 43 ihale kayıt numaralı 31 kalem radyatör kısmı yedek parça alım işi ihalesini başlatıyorum. İhalemize katılan firmaları teklif sıralarına göre tek tek okuyacağım. Fuzuli Yılmaz, Ovea Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi, Özdemir Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi, Ünivas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi, Öz Şimşekler Otomotiv İnşaat, Turizm, Gıda, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, BAF Çevre Teknolojileri ve Otomotiv Yedek Parça Ticaret Anonim Şirketi, Hemsa Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ihalemize teklif sunmuştur.
İdaremizin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 11 milyon 898 bin 135 Türk Lirası 15 kuruş. 11 milyon 898 bin 135 Türk Lirası 15 kuruş. Yaklaşık maliyet.
Fuzuli Yılmaz firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 1.115.200. 1.115.200 Türk Lirası.
Fuzuli Yılmaz firması nakit yatırmış teminatını 37 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Ovea Otomotiv Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi'nin toplam teklif tutarını okuyorum. 999.500. 999.500 Türk Lirası.
Ovea Otomotiv firması elektronik teminat sunmuş 18.02.2026 tarihine kadar 30 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Özdemir Otomotiv Ticaret Sanayi Limited Şirketi'nin toplam teklif tutarını okuyorum. 8.657.840. 8.657.840 Türk Lirası.
Özdemir Otomotiv firması elektronik teminat sunmuş 15.10.2026 tarihine kadar 330 bin Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Univas Otomotiv Sanayi İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'nin toplam teklif tutarını okuyorum.
6 milyon 528 bin 210. 6 milyon 528 bin 210 Türk Lirası.
Univas Otomotiv firması elektronik teminat sunmuş 19.02.2026 tarihine kadar 225.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Öz Şimşekler Otomotiv firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 13 milyon 412 bin 850. 13 milyon 412 bin 850 Türk Lirası.
Öz Şimşekler firması elektronik teminat sunmuş 20.02.2026 tarihine kadar 450.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. BAF Çevre Teknolojileri ve Otomotiv Yedek Parça firmasının toplam teklif tutarını okuyorum. 3 milyon 800 bin 930. 3 milyon 800 bin 930.
Baf Çevre Teknoloji elektronik temin, özür dilerim, nakit yatırmış teminatını 115.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. Hemsa Otomotiv İş Makineleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin toplam teklif tutarını okuyorum. 3 milyon 362 bin. 3 milyon 362 bin Türk Lirası.
Hemsa Otomotiv elektronik teminat sunmuş 18.02.2026 tarihine kadar 110.000 Türk Lirası.
Uygun.
Teminat uygun. İhalemize katılan toplam 7 isteklinin sunmuş oldukları teklifleri ve geçici teminat tarih ve tutarlarını okuduk. Komisyonumuz değerlendirmesini yaptıktan sonra kararı EKAP üzerinde yayınlayacaktır. Tüm katılımcılara teşekkür ederiz.